Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ayakta kalma baba, geç otur.
Oturayım mı? Sağ olasın. Şş, ne oluyor lan size böyle? Neyin neşesi bu böyle?
Bu seferkini hayatta tahmin edemezsin baba.
Neymiş öyle?
Yalnız benim içim katıldı.
<laughs> Yuh artık ya, yuh.
<laughs> Bu kadar da olur mu ya?
Allah Allah, ne oldu lan? Anneniz nerede? Suat! Suat! Su
Hoş geldin Hüsnü.
Suat!
Tanıştırayım baba. Botoks sıkıyorum. Suat Çoban.
Ne, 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 ne toksu?
Botoks Hüsnü. Yakışmamış mı yoksa?
O, ben, ben bu evde daha fazla kalamam Suat.
Dur Hüsnü! Nereye gidiyorsun hayatım?
Dur! Dur, sakin ol.
Gitme hayatım.
Kızım bu ne hal ya? Ne yaptın sen kendine böyle?
Kırışıklıklarım vardı ya Hüsnü. Onlar için iğne oldum. Yakışmamış mı yoksa Hüsnü?
Ya ne yakışması kızım ya? Ağzın burnun bir yere gitmiş senin ya. Sen şimdi buna dünyanın parasını da vermişsindir.
Çok değil Hüsnü. Hem on iki